Bugün yeni bir Supra Drift ayarıyla beraber sizlerleyim. Daha fazlası için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aracınızın Supra olması önemli. Önceden 1910 1905 HP atıyordum. Yani tablet sıfırlandığı için ben yeni yaptım Supra. Bu normal car parking. Zaten çizimden de anlaşılır. Hadi şimdi yapılışına geçelim. Ulya kullamalahilluhamen. Arkadaşlar, araç yeni sezona göre göstereyim. Yeni sezona göre 44. Bunu alın. Çünkü bu önemli. Süspansiyon bu şekilde. Bakın. Bu da böyle. Jog ayarına gelince jog ayarı sıfır değil. Şöyle. Ay, göstermedim. Arkadaşlar bakın, en önemlisi lastiğinizin tur lastiğinde sıfır olması lazım. Şimdi oyuna geçip geliyorum. 3, 2, 1. Ay. Arkadaşlar yanlış haritaya girdik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu konuma gelip, yani daha güzel drift atmak için buraya gelin ama lastiği eritmeden gelin. Çünkü lastiği eritmeden eritip gelirseniz çok sorun olur. Duvara dibine yaslayıp kök diyeceksiniz. Ve daha sonra ikinci vites alacaksınız. Bakın. Şura 2 olacak.
Bakın 2 yaptınız. Daha sonra geçin. Yapacağınız kadar drift. Aa, bir dakika, simülasyona çıktı. Ben uzun yerden geldim için. Siz her türlü simülasyonu kapatın. Çünkü simülasyonda sadece hız için var. Ve arabayı kötü hale getirir. Videomuz bu. Bir saniye. Videomuz bu kadardı. Daha fazlası için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın. Bay bay.